Bölgesel Kalkınma Odaklı Misyon Farklılaşması ve İhtisaslaşma Projesi kapsamında üniversitelerden bölgeye ait uzun vadeli inovasyon potansiyellerinin ortaya konulması beklenmektedir. Bu çerçevede ormancılık ve tabiat turizmi sahasında ihtisaslaşan üniversitemiz, kamu üniversite sanayi işbirliğini dikkate alarak ihtisaslaşmada stratejik yol haritasını belirlemiş olup, eğitim öğretim, araştırma geliştirme ve paydaşlarla işbirliği ve bölgesel kalkınma ekseninde ihtisaslaşma çalışmalarını sürdürmektedir. Kastamonu Üniversitesi olarak ihtisas alanda hedefimiz akademik çalışmalarla bölgenin kalkınmasına destek olmak, üniversite sanayi işbirliğini geliştirmek, reel sektörün problemlerine birlikte çözüm üretmek, kamu ve özel sektör ile ortak projeler planlamak ve uygulamak, Ar-Ge çalışmaları yürütmek, nitelikli iş gücünü artırmak için sektörel eğitim programları gerçekleştirmek, bölge potansiyelini doğru sunarak yatırım ve istihdamın artmasına katkıda bulunmaktır. Kastamonu Üniversitesi olarak yaşadığımız coğrafyanın bizlere sunduğu nimetlerin ve fırsatların farkındayız. Çalışmalarımızla ortaya çıkaracağımız ormancılık ve tabiat turizmine dayalı katma değerli ürünleri ülke içi ve ülke dışı ölçekte ekonomiye kazandırmaya gayret ediyoruz.
Kastamonu sanayisinde orman varlığına dayalı yatırımların başında yonga levha, yongalam, orta yoğunluklu lif levha, parke ve kontraplak gibi yarı mamul ürünlerin üretimi gelmektedir. Kastamonu'da ahşap kökenli levha endüstrisinin gelişimine paralel olarak katma değeri daha yüksek olan nihai ürünlerin üretilmesiyle mobilya endüstrisinin de hızlı bir ivme kazanacağı düşünülmektedir.
Maksadımız daha fazla defne üretimi gerçekleştirerek bu yörede daha fazla sanayicinin fabrika kurmasını sağlamak, ülkemizin ihracat gücünü geliştirmek. Çünkü defne Türkiye'nin stratejik ürünü. Dünyada yapılan üretimin yüzde doksanını Türkiye gerçekleştirmekte. Bizim hedefimiz on yıl içerisinde yirmi beş bin ton defne üretimine ulaşarak Türkiye'de şampiyonluğu ele geçirmek istiyoruz. Bu sayede başta Cide olmak üzere Doğanyurt, İnebolu, Abana, Bozkurt, Çatalzeytin'de bunların işlendiği fabrikalar oluşturarak insanımızın, toplumumuzun daha fazla iş sahibi olmasına katkıda bulunulmasını istiyoruz. Üniversiteyle birlikte bu çalışmaları sürdürüyoruz. Defnenin sadece yaprağından değil, yağından, uçucu özelliklerinden yararlanarak tıp alanında, kozmetik alanında daha nihai ve çok yüksek katma değere sahip ürünlerin geliştirilmesi konusunda da çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Bu bölgede toplanan defne yapraklarının Kastamonu Üniversitemizdeki TÜRKAK tarafından akredite edilmiş Merkezi Araştırma Laboratuvarı'nda Ar-Ge amaçlı analizleri devam etmektedir.
Üniversitemizde ihtisaslaşma projesi kapsamında ormancılık alanında yapılan çalışmalar bulunmaktadır. Bu yapılan çalışmalarda defne bitkisinden ekstraksiyon yöntemiyle defne yağını elde etmekteyiz. Elde ettiğimiz bu yağlardan G C M S dediğimiz kromatografik cihazımızla kalitatif ve kantitatif analizlerini gerçekleştirmekteyiz.
Burası Türkiye'nin değil sadece dünyanın çok önemli bir noktası haline gelebilir. Tüm gayretimiz, çalışmalarımız, işte başta Kastamonu Üniversitemiz olmak üzere Orman Bölge Müdürlüğümüz ve tüm ekibimizle birlikte, e, halkımızla birlikte onların da katkısını ve katılımını sağlayarak sürdüreceğiz, geliştireceğiz.
Defne işiyle meşgulüm. Hiç anlamadığım bir işti ama merak ettim. E, doğayla iç içe olmak istedim. Defne işine başvurdum. Orman işletmemiz uygun gördü, yetki verdi, sahayı teslim etti. Defne'de bir bereket olduğunu gördüm. Emeğimle çalıştığımı, karşılığını birebir aldığımı gördüm. Şehirde ben esnaflık yaptım. Bu kadar gelir elde edemedim. Şu anki gelirim çok şükür. Köy yerinde ailemi çok rahat bir şekilde geçimimi sağlıyorum.
Üniversitemiz on beş yılı aşkın bir süredir hem yerel hem ulusal hem de küresel ölçekte ekonomik değer taşıyan bitki türlerinin e, envanterini araştırmaktadır. Bunların bir kısmının da kültivasyon çalışmalarını tamamladı. E, ihtisaslaşma sürecinde kırsalda yaşayan köylümüze e, üzerinde araştırmalarını tamamladığımız e, tıbbi ve aromatik nitelikli e, bitki türlerimizin ekonomik girdi sağlaması için e, belirli planlar yapmaktayız. Yetiştiriciliği noktasında e, bilgilendirdiğimiz hedef kitlemizi üreteceğimiz tıbbi aromatik bitki fideleriyle destekleyeceğiz. Aynı zamanda da üniversitemizin bilgi üretme misyonunu yeşil ekonomiye dönüştürülerek sürdürülebilir bir kalkınma yaklaşımına destek vermeyi planlıyoruz. Sağlık açısından destekleyici ürün sektörüne standartize edilmiş ham madde tedarikçisi olacak bir bölge olmayı da aynı zamanda planlıyoruz.
Üniversite bir şehir için veli nimet. Biz de Arıcılar Birliği olarak elimizden geldiğince üniversiteyle işbirliği yapmaya çalışıyoruz. Özellikle biz markalaşma anlamında ilk etapta üniversiteden talepte bulunduk. Bu talebimiz de sağ olsunlar olumlu karşıladılar. Markamızın markalaşma sürecinde, logomuzun belirlenmesinde bize yardımları oldu. Daha sonra biz üniversiteyle markamızı oluşturduktan sonra üreticilerimizden ürünleri alıp onları paketleyip ambalajlayıp tüketicilerin hizmetine sunacaktık. Bu konuda da e, gene Kastamonu için çok büyük bir öneme sahip olan e, Merlab'la iletişim kurduk. Üreticilerden aldığımız balları buraya getirdik. Burada analizler yapıldı.
Gıda Analiz Laboratuvarı'nda başlıca yaptığımız analizlerden bir tanesi de bal analizidir. Bal analizinde iki bin yirmi bir yılında TÜRKAK tarafından akreditasyonumuzu gerçekleştirmiş bulunmaktayız.
Kastamonu Üniversitesi'nin Merlab'ı da uluslararası alanda akredite bir laboratuvar. Yani buradan aldığınız sonuçlar tüm dünyada geçerli. Bizim için de bu çok önemliydi. Biz çünkü şu anda belki hedef olarak ilk etapta yurt içi satış düşünüyoruz ama ilerleyen dönemlerde yurt dışına açılmak için de Merlab'dan aldığımız analiz sonuçları bizim için çok önemli. Bu yüzden de biz hem şehrimizde olması hem bizim olması, çünkü biz Kastamonu'yuz ve üniversiteyi de bizden biri görüyoruz. O yüzden tercihimiz Kastamonu Üniversitesi oldu.
Projemizden bir tanesi Kastamonu'nun macera turizmi ve doğa sporları potansiyelinin incelenip bunların bir rota haline getirilmesi ve haritalandırılması projesi. Bu kapsamda Kastamonu'da macera turizmi ve doğa sporlarına uygun en çok potansiyel arz eden dört ilçe tespit ettik. Araç, Pınarbaşı, Azdavay ve Cide ilçeleri. Bu ilçeler özelinde uzman ekibimizle, paydaşlarımızla, alandan, sahadan hocalarımızla beraber saha araştırmaları yapıyoruz. Bu saha araştırmalarında Kastamonu'nun bu bölgelerinde hangi tür macera turizmi türlerine elverişli veya hangi doğa sporlarına elverişli alanlar var? Bu alanların tespit edilmesi, bu alanların rotalandırılması ve zorluk derecelerinin belirlenmesi faaliyetlerini yürütüyoruz. Bu kapsamda e, belirlemiş olduğumuz rotalar bir haritaya aktarılmak suretiyle web sayfamızdan yayınlanacak. Dolayısıyla Kastamonu'yu ziyaret eden e, macera turistleri, doğa severler Kastamonu'ya gelmeden evvel e, Kastamonu'da trekking için, yamaç paraşütü için, rafting için, dağcılık için hangi alanlar mevcut, hangi rotalarda bu sporları yapabilirler, görme imkanına kavuşacaklar.
iOS için ve Android için de bir uygulama hazırladık. Bu uygulamanın içerisinde bizim Anlatmoni var, Gezmoni var, Kalmoni var, Gastromoni var. Ee, Birçok butonumuz var ve sesli rehberlik hizmetimiz var. Rota oluşturuyoruz. Mesela buraya geldiniz bir konuk olarak. Ee, Nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Şehir merkezindesiniz. Şehir merkezinden konumunuz alınıyor. Konumunuz alındıktan sonra paket rotalarımız var. Bu rotalardan birini tercih ediyorsunuz ve bu e, rotaların üzerinde gezeceğiniz bütün yerlerin sesli rehberlik hizmetini alıyorsunuz ve ücretsiz bir uygulama olarak tasarladık. Aynı zamanda Kastamonu'nun bütün e, somut ve somut olmayan kültürel mirasını bilimsel verilere dayanarak kayıt altına almış olduk. E, kısaca buraya gelen bir kişi nereye gitmesi gerektiğini, gitmesi gerektiği yerle ilgili her türlü veriyi, nerede kalması gerektiğini, ne yemesi gerektiğini, her şeyi öğrenmiş oluyor.
Projemizin adı Tarihi İstiklal Yolu ve Kampüs Dijital Müzesi. Bu projemiz kapsamında bizler dönemin yapısını, özelliğini, yani dünü anlatmak için de bir dijital müze hazırladık. Dijital müzemizin içerisinde interaktif duvar, konuşan levhalar, şehitlerimize mektuplar konulu panolar var ve buraya gelen ziyaretçiler İstiklal Yolu'nun dününü, bugününü ve yarınının heyecanını yaşayacak ve gelecek kuşaklara da bu heyecanı aktaracaklardır.
Şu anda içinde yapısında bulunduğumuz Kuluçka Merkezi Girişim Vadisi içerisinde hem eğitim hem Ar-Ge hem de sanayi ile işbirliği çalışmalarına odaklanmış durumda. Bu proje eğitim ve çalışmalardan bir tanesi de ihtisas misyonu çerçevesinde desteklenen ihtisas odaklı girişimcilik programı. Biz bu programda teknokentimiz içerisinde hem genç kardeşlerimize hem genç fikirlere sahip olan, yeni fikirler niyetinde olan tüm girişimci adaylarına bu yolculukta yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kastamonu Üniversitesi'nin sayesinde birçok programa katıldık. En son olarak girişimcilik Kuluçka programında derneğimize destek verildi. Onun haricinde de yine nitelikli iş gücü kazandırma adına elliye yakın kişi dört defa eğitim aldı. Bunun sayesinde de ilçede olmayan bir kadın kooperatifini kurmuş bulunmaktayız.
Biz Cide Kadın Girişimciler Üretici İşletme Kooperatifiyiz. Kastamonu Üniversitesi'nden öğretim görevlilerimiz beş kere eğitime geldiler. Kolektif bilinç üzerine, girişimcilik üzerine bize eğitimler verdiler. Böyle kurulduk. Amacımız katma değerli ürünleri ortaya çıkarmaktı, üretim yapmaktı. Kadınlarımızı üretime teşvik etmekti. Bu amaçla kurulduk, bu amaç doğrultusunda ilerliyoruz. Ee, yine e, marka tescil, logomuzun tescili, e, patent ve coğrafi işaret başvurularımızı Cide Yerel Eylem Grubu Derneği'nin e, katkılarıyla yaptık. Üniversitemizde sağ olsun bize bu konuda destek sağladılar. Şu anda markamızı aldık, logomuzu tescil ettirdik. Üç tane ürünümüz coğrafi işaret aşamasında. Bir kafe kurduk. Kadınlarımız burada üretiyor, satıyor. Yine burada elmayı pekmeze çeviriyoruz, tarhana yapıyoruz. Hani yöresel ürünlerimizi ön plana çıkarıyoruz. Ve kendi markamızda yine üniversitemizin sayesinde kurmuş olduğumuz cideden nokta com sitemiz aracılığıyla satışını gerçekleştiriyoruz. Biz Kastamonu Üniversitesi'nden gerçekten çok faydalandık. Şu anda evden kadınlar çıkmış ve eğitimler alıyorlar. Yani bu konuda Kastamonu Üniversitesi'nin yapmış olduğu destekleri zaten yadırgayamaz kimse, yadsıyamaz da. O yüzden Kastamonu Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz.